Hayatımızı yaşarken birilerinin yüzünü güldürmek ve birilerine bir fayda sağlamak çok kritik bir konu. Bu motivasyonda olmak gerekiyor. Gerçekten insanlar e, çok zor şartlarda yaşıyor. Ben bunu sokağa çıktığımda, daha çok böyle gezdiğimde, bir yerde işim olduğunda çok daha net bir şekilde anlıyorum. E, bu empati yapma özelliği bence herkeste olmalı. Geçen bizim Hak- Hakan'a anlatıyordum konuyu. Birçok insan çok kolay bir şekilde hayatın gerçeklerinden kopabiliyor. Zaten eğer e, çok böyle farklı bir dünyada, Türkiye ortalamalarının çok daha işte yüzde birinin bulunduğu bir dünyada büyüdüysen, diyelim ki işte böyle işte Bağdat Caddesi'nde güzel bir apartmanda, güzel eğitimli bir ailenin çocuğu olarak falan doğduysan zaten ister istemez bir tık kopuk yaşıyorsun. Hı. Şanslıysan mesela benim gibi işte baba tarafı bizim Sivaslı falan, işte yazları Sivas'a gidiyorduk. Orada işte garsonluk yapıyordum falan filan. Yani o kültür, Anadolu kültürünü veya daha başka hayatları görürsen biraz daha böyle melez, mix bir insan olabiliyorsun ve hayatın gerçekliklerini görüyorsun. Burada da gerçekten arkadaşlar aranmamız lazım yani. Nasıl birilerinin yüzünü güldürürüz, nasıl birilerinin hayır duasını alırız diye. Bu konuda çok ciddiyim. Burada ne yapabilirsiniz mesela? Ya bir yerde yemek yiyorsun veya işte sana e, vale arabanı teslim ediyor bir yerde. Burada birine böyle bir bahşiş vereceksen, para vereceksen, ben hep kendimde şöyle bir yolu izliyorum. Diyorum ki benim canımı acıtmayacak rakamı vereyim. E, bu daha fazla bir rakamsa daha fazlasını vereyim. Ve karşımdakinin gerçekten hem yüzünü güldüreyim hem de hayır duasını alayım. Üçtür sayıyorum. Şu başıma geliyor. Eve özellikle yemek işte vesaire getiren arkadaşlar. Üçtür oradaki arkadaşlar, yani üç farklı kişi, üç farklı zamanda, ardı ardı değil bunlar bu arada. Aradaki üç kişiyi söylüyorum. Ee, üçtür ben verdiğimde abi bu çok çok fazla abi de, diyorlar bana. Bu arada abi dediğime bakmayın, hani kimisi burada orta yaşlı, kırk elli yaşındaki insanlar var. Ee, yok abi diyorum, estağfurullah, al hakkındır falan diyorum. Ve gerçekten karşı tarafta hem bir mahcubiyet var hem de mutlu oluyor, görüyorsun onu ve eminim yani o kapıyı ben kapatıyorum evin, o arkasını dönüyor giderken oradan içinden şey diyor, Allah razı olsun diyor yani. Bu bu bence hayattaki en kritik konulardan biri yani. Bunun Allah razı olsunları ne kadar çok alırsan hayatında, duyarsan, duymazsan önemli değil duyup duymaman. Ee, bu bu arada illa e, sana yemek getiren kişi olmak zorunda değil. Ee, beraber çalıştığın insanlar, komşun e, vesaire vesaire birçok konuda bunu ne kadar duya, yani alırsan o hayır duaları, ne kadar çok insanın e, böyle gönlünü fethedersen o kadar çok bence işlerin de yolunda gidiyor ve bence hayattan zevk alıyorsun. E, hayattan zevk alma yani filtremizi buradan geçirmek lazım bence. Yoksa hayattan zevk almayı daha işte çok işte lüks bir arabaya bineyim, partileyim, gezeyim, tozayım, sadece ona indirgememek gerekiyor. Ee, Ben hani üç tür bu başıma geliyor. Böyle karşı taraf bana abi bu çok dediğinde hakikaten böyle öpesim sarılasım geliyor. Yani abi sen ne yüce gönüllü bir insansın ki e, sonuçta onlar için oradaki tip çok önemli bir şey o bahşiş.
Evet.
Çünkü şöyle iki yüz liralık bir şey almışım mesela. yirmi lira falan versem gayet mutlu olacak belki yüzde on. Atıyorum orada elli lira vermişim. İşte benim oradaki refleks şu. Abi ben ona yirmi de versem elli de versem hayatımda bir şey değişmeyecek. Zaten haftada bir kez söylüyorum belki yemek. Yani aradaki otuz liraların bana ay sonundaki kümüle ettiği yer.
Seni zengin etmeyecek yani abi sonuçta.
Tabii otuz lira fark fazla vermenin bana ay sonundaki maliyeti yüz yirmi lira oldu. Değil mi? Yani yüz yirmi lira hiç önemli bir para değil benim için.
Evet, gerçekten.
O zaman abi onu ver ve birilerinin hayır duasını al. Ben bunu hani çok önemsiyorum. Bunu başka yerlerde de yapmaya çalışıyorum. E sizin bununla ilgili böyle yaptığınız ve dikkat ettiğiniz bir şey var mı?
Evet.
Ben bu olayı dedemden örnek aldım abi. Dedemin şöyle bir hikayesi var. sekiz yaşında annesi vefat ediyor ve çok fakirler. Babası bir köyün ağasına
Dikkat, dikkatli anlat yalnız dedenle olan hikayeleri. Sonra şey yapabiliyorlar.
Sıkıntı oluyor yani. Twitter'da dönüyor sonra.
Sonra hani şey yapmasınlar, dalga geçmesinler bizimle.
A- annesi vefat ettiği için ve durumları çok kötü olduğu için babası köyün ağasına işte hizmetkar olarak ona veriyor. Bu olay işte dedem beş yaşındayken falan oluyor ve on dokuz yirmi yaşına kadar bu devam ediyor. yirmi yaşına geldiğinde ve hiç sıfır parayla çalışıyor. Sadece bir ahırda yatıyor ve sadece yemek için çalışıyor orada. Öyle bir hayatı var. yirmi yaşında şöyle bir şey oluyor. Kafasına atıyor bir anda. İşte o ahırı vesaireyi terk edip yola çıkıyor. Cebinde hiç para yok. Ve bir tren istasyonuna gidiyor. Erzurum'dan Van'a gidecek çalışmak için. İki tane evli bir çift geliyor ve diyor ki hani çocuğum ne oldu sana diyor. Onlar da işte dedem anlatıyor böyle böyle işte hiç param yok. Bir yere gideceğim. Durumu anlatıyor.
Hı hı.
Kadın şey diyor kocasına işte çocuğa bir bilet al. Aynı zamanda da bir yemek parası ısmarla. Hani karnını doyursun diye. Dedem sonra şöyle anlatıyor. Bunu doksan iki yaşında anlattı bana. Şunu söyledi. Ben bu olaydan yetmiş sene geçti. yetmiş senedir o kişiye dua ediyorum dedi. İki evli çifti. Bu hikaye mesela beni çok etkilemişti.
Düşünsene. Yani ahde vefaya bak, böyle böyle insanlar var. Tabii şimdi yani maalesef şimdi çok değeri yok yani.
Evet.
Şimdi insan, bazı insanlar da çok şey, elinden bir destek oluyorsun, bir şey yapıyorsun. O sanki senin görevinmiş gibi sana böyle tabii
Ve zaten vermesi gerekiyordu falan diyor.
Devir çok değişti abi. Yani sosyal medyanın burada bence bayağı olumsuz etkisi var. Çünkü bencilleştiriyor, ötekileştiriyor.
bencilleştiriyor insanları.
Yani çok kişisel böyle, çok personal hale getiriyor her şeyi. Bir de şeyi görüyorsun ya böyle dışarıda neler var. Hani onu görmemek de aslında biraz o insanın böyle tamah etmesine sebep oluyor. Aslında öyle bir yanı da var. Ya orada ama şey çok önemli abi ya. Bu çok değiştik aslında. Top, toplumca çok değiştik. Yani eskiden çok yardımlaşma kültürü, işte birlikte büyüme, birlikte hareket etme, işte komşu komşunun külüne muhtaçtır. Hep böyle bir komşu kültürü, birlikte ilerleme kültürü vardı. Hani o böyle yavaş yavaş kayboluyor maalesef.
Böyle ufak şeyler bile aslında abi insana böyle çok e, iyi hissettiriyor. Yani bu tarz şeyleri tamah etmek bu arada gerçekten biz birçok araştırma var bu arada, bilimsel araştırma. Yardım etmenin insanı aslında çok daha fazla mutlu mutlu ettiğini.
Pozitif etkisi olduğunu.
Bunu böyle ufak ufak aslında insanların günümüz dünyasında kendini hatırlatması gerekiyor. Yani böyle ufacık şeyler, böyle ufacık yardımlar çok değiştiriyor.
İki profilin hayat kalitesi, hayatta mutluluk seviyesi, e, bence işlerin rast gitmesi vesaire birçok konuda inanılmaz farklar var. Yani sen belki de e, o verdiğin fazladan bonkörlüğünle, bağışlarla belki olası birçok kazayı def etmişsin, bilmiyorsun yani, anlatabiliyor muyum? E, diğeri de mesela hayatı boyunca çok zengin takılıyor böyle havalı. Sonra Allah korusun başına bir şey geliyor, adam ölüyor ya da bir şey oluyor. Hiçbir zaman o parayı bile yiyemiyor yani. O yüzden e, ne için kazandığını, ne için yaşadığını bilmek, o idrak, o bilinç seviyesi çok kritik bir konu.
Ya maddiyattan konu açıldı da abi aynı zamanda bilgiyi de dağıtmak da çok önemli diye düşünüyorum.
Ben
Evet. Abi öyle bilginin de zekatı var yani bu arada. Sadece olay para, e, mesele sadece birilerine para vermek değil aslında. Hani bilgiyi paylaşmak, tecrübeyi paylaşmak, e, parayla eşdeğer şeyler bunlar zaten. Birine e, bilgi paylaştığın zaman, tecrübe paylaştığın zaman e, ona tasarruf ettiriyorsun. Aklıma bir örnek geldi. Benim mesela böyle girişimci arkadaşlarım var. E, bazılarıyla oturduğumuzda, yani şöyle söyleyeyim, abartmayacağım. Belki her oturuşum yüz bin lira bana tasarrufu var. Ya oturuyorum diyor ki abi işte S G K'dan şöyle bir teşvik varmış, bunu yaptınız mı siz? Aa diyorsun falan, bir yapıyorsun yüz bin lira cebinde. İşte diyorsun ki başka bir şey oluyor. Başka bir arkadaşınla konuşuyorsun. İşte abi şöyle bir şey var. Şöyle şundan yararlandınız mı ya da şöyle bir e, iş var, potansiyel var falan filan. Yani böyle insanlar var. Şimdi burada sana bilgi paylaşıyor ama aslında sana bir de inanılmaz bir para tasarruf ettiriyor yani.
Ya aslında söylediğim bir cümle bile insanların hayatını çok değiştirebilir ya. Şöyle şimdi aklıma şey geldi abi. Ben Kolay Değil takip ederken işte sen SWOT analizini falan anlatıyorsun vesaire şeyleri dinliyorum. Sonra şeyi söyledim ben kendi kendime. Ya ben bunları niye dinliyorum uygulamayacaksam hayatımda diye. Ve gittim Çin'den belli bir saat adeti getirttim Türkiye'ye. Onları sattım. Sattığım dönemde de dedem vefat etti ve biz belli bir maddi zorluğa girdik. O zorluk içerisinde sattığım saat parasıyla belli bir ay, ay idare ettim mesela.
İnanılmaz bir hikaye ya bu.
Ee, sen mesela oradaki anlattıklarınla bu oldu. Mesela insanın söylediği bir cümle bile hay- insanın hayatını değiştirebiliyor.
Tabii tabii. Ya sevindim bu arada. Herkesi öyle pozitif yapmaya da bilir. Kimi insan hani oradan gaza gelir. Allah muhafaza bir, bir şey yatırım yapar, başarısız olur yani. O anlamda e,
deneyim ama o da abi ya.
Ya ben
söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ya da arkadaşlar <laughs> lütfen anlattığımız, konuştuğumuz şeyleri özellikle genç arkadaşlarımızı uyarmak istiyorum. Böyle aşırı kendinizi kaptırıp böyle ben de böyle yapacağım falana gelmeyin.
Ee,
Ben orada ticareti merak ediyordum ve bazı şeyleri de not aldığım şeyleri uygulamak istedim. Daha sonrasında farklı bir şeye evrimleşti.
evet. Ama helal olsun ya, ben senin o hikayeni bildiğim için Enes çok kısa sürede ailesi içinde çok önemli, yani ailesinin hayatını da değiştirebilecek bir seviyeye geldi, gidiyor yani sürecin daha belki de başında. Ee, bu çok gurur verici şeyler ya gerçekten. Ee, belki de benim hayatta böyle iş güç tabii seviniyoruz, iş büyüyor, şöyle oluyor, böyle oluyor ama belki en az o kadar beni sevindiren de buradaki her bir bireyin hayatına böyle bir pozitif veya işte tanımadığımız bir sürü insanın hayatına da pozitif katkımız oluyor. Nereden biliyorum? Hani gelen D M'lerden, yorumlardan vesaire. Ee,
Yani herhangi bir etkinlikte sana bakınca bile anlıyoruz zaten abi çevrendeki insanlardan, oradaki
tabii tabii. Ya ben hep aslında ya o seviniyorum tabii ilgi alakadan. Ee, bir taraftan da hep böyle bir tedirginliğim var yani birilerini acaba yanlış yanlış etkilemiş, yanlış bir şey söylemiş miyizdir? E, şu konuda kalbim rahat. Hani birisi bana işte e, ya sen işte bireysel P R'ını yapıyorsun, personal marketing yapıyorsun gibi öyle olduğunu varsayıp sanıp ya da öyle olmak istediğine inandığında yani hiç sallamıyorum bile yani. Eskiden sinirleniyordum, şimdi umurumda bile değil. Çünkü insanlara e, sonuçta ne olursa olsun e, bir şeyimiz yok yani, insanlara zararlı kötü bir şey hiçbir zaman telkin etmedik.
Yok ya. Bir de insanlar anlamak istediğini anlıyor abi.
E, öyle bir hayat tarzını hiçbir zaman telkin etmedik. Yani sürekli böyle içip sıçan, partileyen, özel jetlerde takılan, tam tersini söyledik ya, kolay değil, çalışman lazım. Şeye de dalga geçen var ya, işte erken kalkmamızla dalga geçen falan.
Hı hı.
Geçen videonun altına yazmış yine videoda işte şey beşte kalktım, şunu yaptım, her videoda olduğu gibi söylüyorsun falan diye. O, onun altında ince bir mesaj var yani, şeye ima ediyor yani, bunu her videoda söyleyerek kendini övüyorsun ya da bir şey falan diye.
İnsanlar delirmiş abi ya.
E, övmüyorum abi, kendimi beşte kalkarak övünecek bir insan değilim yani. E, bu arada o çekemeyen hater arkadaşlar hani rahat uyusunlar. E, zamanı geldiğinde komple kapatacağım sosyal medyayı. Yok olacağım yani ortalıktan. Rahat rahat o kıskanç hayatınıza devam edebilirsiniz ama o zamana kadar e, bizim başarı ve bizim insanlara pozitif faydamıza maruz kalmak, katlanmak zorundasınız arkadaşlar. Bununla yaşamak zorundasınız. Kusura bakmayın.
İstemeyen de çeksin gitsin abi yani.
Yani
Abi bu yani senin sabah işte erken kalkma mevzun var ya, bu bundan böyle iki sene önce falan ben de işte bir tane videonda izlemiştim bunu.
İzlemesin yani.
İşte sabah geliyorsun, aşağıdaki bu güvenlik görevlisi arkadaşlar sana şey diyormuş.
hmm, ne işin var falan.
İşte ne yapıyorsun abi burada, ne işin var bu saatte geliyorsun diye.
Hmm.
Sen işte ya senin için bunun ne kadar normal olduğunu anlatmıştın o videoda. Hani aileden gelen bunun hani çünkü iş hayatında böyle bir şeyin olduğunu.
Evet.
Mesela ben böyle bir şeyin olduğunu asla bilmiyordum. Hani ben bir memur aile çocuğuyum.
Hani benim bildiğim o konuda işte sabah kalkarsın yedi buçukta duşa girersin, işe gidersin, akşam altıda geri gelirsin.
Evet doğru.
Ben mesela öyle bir e, iş hayatının böyle bir gereksinimi olduğunu ve bu sayede aslında bu kadar emek verildiği zaman bunun bu işe yaradığını mesela senin o videonda böyle hakikaten çok mantıklı gelmişti.
Lafı?
Farklı hayatlar olduğunu görüyorsun.
Dediğin doğru abi yani. Bizim görmediğimiz ne hayatlar var. Ben mesela hep mesela Hüsnü Özyeğin'i çok takdir ederim. İşte Murat Özyeğin, Murat abi de bence çok böyle başarılı, çok vizyoner, çok düzgün, mütevazi bir insan. Mesela Murat abiye bakarken hep şeyi düşünüyorum. Mesela biz Hüsnü Özyeğin'in kitabını okuduk, işte videolarını izledik, bir, birkaç etkinlikte izledik falan. Ya Murat Özyeğin, Hüsnü Özyeğin'in yanında büyüdü yani. Ya o her gece belki, her sabah belki e, onun hikayelerini dinledi. Mesela e, ben hani kendi oğlumla ilgili, ya dört gözle bekliyorum mesela kendi oğlumla ilgili biraz daha büyüsün de sabahları mesela beş buçukta beşte yürüyüş arkadaşı aramama gerek olmasın, anladın mı? Yani onunla yürürken anlatayım ya bak şuna şöyle bu böyle falan. O yüzden Murat Özyeğin bana hep şeyi böyle hep böyle bir şey başka bakarım ya böyle Murat Özyeğin'e baktığımda ulan bu adam yani mesela birçok insan Murat Özyeğin'le ilgili şey diyebilir. Ee, zaten hani Hüsnü Özyeğin'in oğlu dünya kadar servet kaldı işte FIBA grubu falan filan. Ee, yok abi yani hani o adam yani şey zenginliği o değil aslında. Zenginliği Hüsnü Özyeğin'in ile beraber büyümesi. Tabii Hüsnü Özyeğin'den ne kadar almıştır, alabilmiştir veya Hüsnü Özyeğin ne kadar tecrübelerini paylaşmıştır. Evladına, ailesine yeterince vakit ayırmış mıdır? Oraları bilmiyoruz yani. Ayırmıştır diye varsayıyoruz. Çünkü bazen insan maalesef ıskalayabiliyor hayatı o anlamda.
Hı hı.
Yani müthiş şeyler yapıyor ama bir ailesine e, tecrübe olarak, bilgi birikimi olarak bir şey pasla, ahlak, kül, genel kültür olarak bir şey paslayamayabiliyor. E, hani alimden zalim, zalimden alim doğar derler ya, hakikaten alimden zalim doğuyor.
Hı hı.
Yani sen bakıyorsun ki sadece paraya şey inherit yani para sadece aşağıya inebilmiş nesilden nesile. Başka hiçbir şey inememiş. İşte bunu şu an Türkiye'nin bazı büyük ailelerinin çocuklarında görüyoruz yani. Sadece soyadı ve para inebilmiş, anladın mı? Başka bir şey olmamış.
Evet doğru.
Mesela bana mesela Sakıp Sabancı gibi bir adam göster mesela. Tamam. Ali Sabancı mesela bence iyi bir örneğidir bunun ama sonra bir kişi daha say bana, anladın mı? Büyük ihtimal sayamayacağız hiçbir zaman. Yani otuz sene sonra e, belki bizler onların konumunda olacağız yani şey olarak holding, zenginlik falan.
Evet.
E, o zaman daha da iyi anlayacağız. Ulan diyeceğiz Ali Sabancı vardı, Sakıp Sabancı vardı ama yani örnek için söylüyorum sadece. O yüzden e, asıl zenginlik orada o genel kültürün inmesi, e, bence sağlıklı olabilmek, hani onu koruyabilmek, hep söylüyorum zaten. Bir de bence en büyük zenginlik orada şey dünyayı gö- görmüş olmak. Ya bunun için illa gençken görmek zorunda değilsin ama dünyayı görmeden ölüyorsan e, ne bileyim artık parayla derdin yok. kırk elli yaşına gelmişsin, altmış yaşına gelmişsin ama hala sağlıklısın.
Evet.
Sen dünyayı görmüyorsan hala ulan bir, bir milyon dolar daha kazanayım bu sene. Hadi bir ihaleye daha gireyim. Bir dükkan daha açayım peşinde koşuyorsan bitmiş abi bence yani. Çok büyük ıskalamışsındır hayatı. Ben böyle düşünüyorum şahsen. Sen kimsin lan öyle diyorsun? <laughs> Neyse. Dediğim gibi şu diğer konuya bağlayayım. Vicdanımız rahat yani. Kimseye e, yani bizi eleştireceklerse de şey için eleştirirler. Sabah kalkmaya özendiriyor.
Yani bu
Koşuya, yürüyüşe, ağırlığa özendiriyor.
Çünkü başka bir şey bulamıyorlarsa abi anca onlar kalıyor geriye yani.
Evet. İşte girişimciliğe, çalışmaya, kitap okumaya, podcast dinlemeye özendiriyor falan diye. Yani bunlarla eleştirecekseniz ömrümüzün sonuna kadar linç edin yani. Hiç sorun yok. Allah da şaşırtmasın. Şeyimizi bozmasın diyelim yani.
Ya bu haterlar hep olacak abi zaten. Biz ortadan kalksak bile bunlar babadan oğula nesil olduğu için. <laughs>
Yok işte belki zalim, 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 <laughs> zalimden alim doğar ya, öyle
hater'dan hater doğarmış abi. <laughs>
Aynen.
değişebilir yani.
Hater'dan da lover doğuyor. Lover'dan da hater doğuyor abi. O yüzden dikkat etmek lazım.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Biz kendi defterimizi yazıyoruz. Çok da güzel bir yazımız var. Ee, sabırla böyle ince ince şey yapıyoruz. Özetle abi, sizi üzmeyecek, yormayacak her rakamı verin. Vermekten mutlu olun. Birilerinin, aynen, insanların yüzünü güldürün, kalbini e, hoş edin.
Kıyafetlerinizi de verin. Onu da söylerim.
Hayır duasını alın ki hayatta ilerleyebilin rahat rahat. Yoksa hep birilerinin gözü üzerinizde olur.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Kolay olsa herkes yapardı.